As an everlasting dream, come along with me, and the butterflies and bees. We can wander through the forest and do so as we please.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi komik anlar üçü çekeceğiz. Bugün yanımızda Alperen'in kardeşi olan Muhammed de var. Onun da kanalına abone olmayı unutmayınız. Kanal, kanalın adı neydi abi?
Futbol Krallığı.
Futbol Krallığı ve yanında Alperen de var. O Alperen'in de kanalı, e, kanalına abone olmayı unutmayınız. Oyunda ailesi B S altmış altı abone olmuşuz. Hepinize çok teşekkürler. Ona da efsane bir video geldi arkadaşlar. Rastgele takılmacı. Yeni seriye başladık onunla da. Hemen şimdi başlayalım abi. Girdim. Ne aldınız?
Aynen.
Ne aldınız abi?
Ben sekiz bit.
Abi bu ne, dostluk maçında bile efsane kasıyor.
Sen ne aldın Muhammed?
Lan kutu kutu pense lan lan oğlum. Lan. <laughs> Kanki öldüm.
Öldün mü?
Öldüm abi, onuncu oldum. Bu ne?
Tamam.
Abi kasmadı. Kasmadan değildi abi. Mu- Muhammed'le bir tane bot bir abi beni sıkıştırdı arada. Geberdim vallahi oradan. Ha, arkadaşlar.
Alo.
Efendim.
Ha, devam ediyoruz değil mi?
Evet abi ben karakter değiştirdim tabii de bu karakterle oynayamam. El Primo aldım abi ben.
Tamam.
Hazır ver kanki sen de. Onun birisi hazır ver, birisi hazırdan çıkıyor.
Hazır ver Muhammed.
Tamam.
Aa, oğlum Muhammed de prim aldı lan.
Oğlum neyse bir şey olmaz ya, ne olacak. Görüyorum abi Muhammed var hep benim yanımda doğuyor ha. <laughs>
He.
Ulan bunları bunları almaya çalışanın gözü yağlı. Yağlı kayık mısın? Zıpla bakayım sen arkama. Uy! Kanki var, Brock bana sıkıyordu. Kanki Brock bana sıkıyordu.
Ben doğdum.
Kanki abi var ya, Brock bana sıkıyordu. Rico'yu...
Abi bu nasıl bir internet?
Oğlum bir şey diyorum lan, dinlesene.
Ha tamam.
Kanki Rico bana sıkıyordu abi. Sonra ben Rico'yu arkaya attım. Brock'un mermisi Rico'ya geldi. Bir öldürmüşüm var ya oradan Rico'yu.
Helal. Ha oğlum bizim internet çok kötü ya.
Oğlum bizimkisi sanki çok iyiymiş gibi var ya. Lan bu ne oğlum? Lan onluk, onluk El Primo'yu dokuz dörtlük şeyi öleceğim lan koltuğa. Bir de dibinden ha. Öyle bir kasıyor ki. Lan bu ne oğlum?
Kanki Şapo diye birisi Kanki Şapo diye birisi kulübe katılmış.
Oğlum o ne lan zaten hep abi değişik değişik adamlar kulübe katılıyor. Abi şunu öldüreyim sonra intihar edeceğim zaten. Abi zaten bin, bin canım kalmış ki intihar edeyim, tamam.
Tamam.
Tamam abi. Kanka birazcık ses konuşsana abi, sesin birazcık az geliyor.
Tamam.
Tamam abi, ben değiştiriyorum abi karakteri, bunda olmaz. Rosa arkadaşlar.
sekiz bit devam abi, ben sekiz bit seviyorum ya.
Tamam abi, ben de efsane bir karakter aldım abi. Efsane efsane bir karakter, efsane.
Abi tamam. Helal ve yıldız gücü de çok iyi zaten.
Bunları sileyim arkadaşlar.
Aksesuarı da.
Abi ben buraya çalı kuruyorum lan. <laughs> Kim olduğumu anladın mı abi?
Evet.
Oğlum bu ne lan? Oğlum Muhammed çok pro oynuyor.
Kanki seni ortada öldüreceğiz.
Oğlum Muhammed çok pro oynuyor dedim ama öldürdüm. Kanka beni öldürme. Beni öldüremezsin lan. Kimsin oğlum? Aa!
Ya!
Ya Hazret ya oğlum ya.
Aynı anda öldüm. Ben de aynı anda öldüm. Ama yine öldüm.
Neyse abi çık, herkes öldü zaten.
Aynen.
Evet abi arkadaşlar genel satın özleriz.
Oğlum harbiden bayağı komik şeyler oluyor lan.
Oğlum ben mübarek abiyi alıyorum. Bunu hiç kimse öldüremez.
Abi artık emaneti çekme zamanı geldi kanki.
Benim de abi. Bunu öldüren abi adamdır yani. Bunu öldüren adamdır abi. Nita yani, Nita.
Leon kanki, Leon abi.
Nita abi, Nita. <laughs>
<laughs>
Dünyanın en güçlü karakteri abi, bunu öldüremezsiniz. Kimsin lan sen? Sen gel, sen gel. Sen gel, sen gel, sen gel.
Gel, gel, gel. Lan klonumu öldürdü.
Sergel, sergel. Sen gel, sen gel. Sen gel, sen gel. Arkadaşlar görüyor musun? Supercell'i sıkıyor ya. Bu ne? Arkadaşlar bunu idam edeceğiz.
Bana karakter vermiyor arkadaşlar, karakter vermiyor.
Evet.
Oh!
Kaçamazsın. Kaçamazsın. Klonun olduğunu biliyorum. Vakumlatma, vakumlatma, vakumlatma.
Oğlum o ne lan?
Oğlum sen bilmiyor musun? Vakumlatma, vakumlatma, vakumlatma. Öl, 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 öl. Bak gördün mü abi? Ayım öldürdü.
He.
Ayım, ayım. Bak ayıma bak şimdi, ayıma. Kaçıyor bak. <laughs> Neyse abi öldüm.
Tamam, ben gerçek emaneti de çekiyorum abi.
Aa ben mübarek abi. Mustafa abi abi.
Ben abi emaneti çektim.
Arkadaş. Abi Colt abi, Colt. İki tane mermi dolduruyor abi.
Ben çek.
İki tane mermi. Öleceğim abi. İki mermi ihtiyacım var, dolduruyor. Ne oldu lan? Patron bebek. Ayaz abi. Şimdi doldur iki mermiyi. Doldur iki mermiyi. Doldur iki mermiyi. Öldüm. Öldüm öldüm öldüm.
Vallahi kutu alıyorum.
Ne diyorsun lan? Kanki öldün mü?
Kutu alıyorum kutu. Yo sen öldün mü?
Abi bu ne lan? Tik almışsın lan. Tik tik. Tikeceğim mi oğlum?
Sen öldün mü kanki?
Ben öldüm oğlum, bu ne lan? Ha tamam. Hem de dokuzuncu olmuşum.
Oğlum beni de öldürsünler.
Ben çok gaza geldim abi. Ondan dokuzuncu oldum sanırsam ya. Ne, ne yapıyorsun? <laughs> Hiç hoş değil ha. Tamam. Bak yaptığın hiç hoş değil. Sakın vurma. Ana.
Abi hadi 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 hadi. Altı altı.
Aa!
Nereye gidiyorsun bu da abi?
Aa! Kanki ben şimdi mübarek abilik yapacağım.
Tikin gücü kanki, tikin gücü abi.
Mallık yap o zaman mallık.
Ya dur Ayaz, sus bak, sus sus.
Abi.
Sinir ediyorsun ha beni, bak şimdi döveceğim. Selamün aleyküm. bin beş yüz can doldurur. Ay! <laughs> Kanki. Abi arkadaşlar telefonu kapattı. Abi aramayı kapattı. Alıyorum arkadaşlar yine ya. Abi bu ne? <laughs> Kanki.
Kanki.
Abi Ayaz kapattı, Ayaz. Ayaz abi bu ne lan, iyice komikleşti. Hiç komik değil ha, döverim.
Videoyu durdurdun mu?
Kanka kapat. Aa ne yapıyorsun ya? Komik değil dedik diye. Ayo! Ya kapatma kapatma. Kapatıyordu kanki, bastı ama işlemedi. Kadir abi aramaya şöyle yapalım.
Sen yapıyor. Sen yapıyor.
Ya yapma yapma Ayaz.
Bu ne lan?
Ah! Ya yapma diyorum. Gel gel. Ayaz yapma diyorum ya. He arkadaşlar. Tamam abi gitti.
Abi bunları, abi bunları kayıt altına alsaydım var ya.
Aldım ki zaten.
Vallahi mı?
Yemin ederim hepsini <laughs> aldım oğlum.
Tamam abi hadi yeni maça girelim.
Abi tamam abi ya. Dur. Heh. Ana. Heh tamam. Kay beni öldürürsünüz abi, size helal olsun. Ayaz ne yapıyorsun? Terlikleri almış, terlikleri birbirine vuruyor ya. Ayaz atma bak, şaka değil Ayaz. Bak şaka değil. Ya Ayaz tamam, komik olmuyorsun şu anda. Ayaz komik olmuyorsun şu anda, git. Kanki.
Ye, Palace, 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 ve Palace, Palace.
Öleceğim ben sana bot diye.
Ve
Kanki abi iyi ki abi o var ya abi, o an iyi ki abi kayıt altına almamış ya, çünkü Ayaz <laughs> küfür etti.
Ka-
Arkadaşlar gerçekten bu video iyice şey olmaya başladı.
Abi var ya kanki, Muhammed var ya, zıpladım abi, gittim abi şeyi öldürdü onu. Adı neydi lan? Jackie öldürdü. Ama o da bana, o da beni öldürdü abi yine. Gel panosu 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 sakabateşi de. Gördün mü Muhammed nasıl öldürdüm?
Abi şu an. Ve perdesi perdesi perdesi.
Palusu palusu umudum.
Kanki ben de ölüyorum. Öldüm kanki.
Kime? Palusu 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 sakabateşi. Ölümüm benden olacak. Geri dönüm senden olacak. Geber. Alta bir füze. Füze yağmuru. Ne? Oğlum canım istiyor lan. Penny, Pennywise beni alır abi. Kalusu kalusu. Oy oy anam. Oha. Bakmadan öldürdüm he adamı, gördün mü?
He?
Ay kanki son maçı da yapalım abi.
Aynen abi, bu maçtan sonra bitsin bence de.
Taretini kura, kurarak.
Hadi abi.
Tamam abi, ben mübareği aldım. Bunu öldüremezsiniz abi.
Ney?
Kan ne oldu abi? Kutu kutu pense hazır versene.
Hadi kutu kutu pense.
Elmamı yerse. Ne oluyor oğlum bize lan? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ne oluyor lan?
Kanki selamun aleyküm abi. Hayırlı işler.
Ya bu ne lan? Beleşçilik. Beleşçilik abi, full beleşçilik.
Abi biz beleşçilik için yaratılmışız.
Senin ben var ya. <laughs> Neyse abi ya. Abi sen bitir maçını ben.
İzliyor musun?
Ne? Yok abi. Kan ben de klanı da atayım abi, sen bitirene kadar sonra videoyu bitiririz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni bir klan aç. O klan e, iyice arkadaşlar, çünkü kuzenler yazınca abi öyle bir klan çıkmıyordu. Ondan bu klana yazdık Toho oyunda. Arkadaşlar bu klana gelmiş. Çapuki diye birisi gelmiş. Helal olsun.
Oha abi. Dynamite'ına baksana, iyice geliştirmiş adam, helal olsun.
Oha.
Bu adam iyi abi.
Kaç?
Kap bunu abi ne yapalım? Kap ben başkan değil miyim oğlum? Buna ben nasıl bir şey yapamıyorum?
Abi izleyin. Sus.
Kardeşim seni ben kıdemli üye yaparım. Ama kanalımıza abone olman lazım.
Birinci
Dur kanka şey yazacağım. Şapo k kanal
Video bitiyor mu kanki?
kanal. Evet abi bitiyordu. Dur ilk önce ben bir şey yazacağım. Ben şapo yazdım abi, kanallarımıza abone abone olursan seni başkan yardımcısı yaparız. Dur açık. Dur abi açıklamada yazıyor. Yazıyor. Şey mi kanki? Link mi?
He.
Neyse abi boş ver, yazdıksa da ondan yazınca direkt çıkıyor. Ama kanka evet abi seninkisinin şeyini yapabilir, linkini yapabilir. Çünkü senin klanın senin, senin şeyin çıkmıyor. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yazdık. Evet arkadaşlar hepinizi seviyorum. Yanında koyduğum i butonunda e, Oyunda Ailesi B S'ye de abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Salı günü, salı günü ya da pazar günü hafta içi çok bomba bir video gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın. Bilgili, bilgi amaçlı video. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.